Evet arkadaşlar, günaydın. Nereye gitti bu sarı? Osman, sarı, yaban. Bahçeye yeni bir kedi gelmiş. Onu merak ediyorlar. Bak, bak. Siyah bir kedi. Çağırdım ama gelmedi. Ona bakıyorlar orada meraklı meraklı. Şey, indi. Sarı! Yavrum. Ne gördün orada? Yavru kedi mi? Aa bak oradan bakıyor. Ay canım benim. Gel pisim. Gel mama vereyim sana. Gel. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Gel. Yanına gidiyor Sarı. Sarı, nereye gittin? Pis, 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 pis. Dur bakalım. Kara. <laughs> Nereden geldin sen bakayım oraya? Hep meraklı kedilerimiz. Yaban da çıktı. Merak ediyor onu. Evet. Kedimizi merak ediyor. Nereden gelmiş? Şöyle şşt, şşt, Sarı gel. Sarı kovalıyor. Evet, kıskançlık yaptı. Sarı siyah kediyi kovaladı. Kıskanıyor. Bu, bu civarlarda başka kedi istemiyor. Bu muhit benim diyor. Gel buraya. Gel. Gel, nereye gittin sen başkasının bahçesine? Gel. Şimdi gözetliyor, onu kovalayacak. Gel. Gel Sarı. Şşt. Neyse arkadaşlar. Evet. Oyun oynamaya mı çalışıyor? Gözükmüyor. Şşt. Sarı. Heh, ben bağırınca bıraktı. Evet arkadaşlar. Videomu burada sonlandırıyorum.